Herkese 6F sınıfından merhabalar. Bugün kızlarımız bize güneş ve ay tutulmasını anlatan modeller yaptılar. Buradan başlayalım mı?
Hocam ellerden başlayalım.
Evet. Şöyle tabii bu videoda bol bol gizli reklam olacak.
Evet.
İstemeden ürün yerleştirme yapıyoruz. Çünkü ayakkabı kutuları kullanıldığı için hep markalar var.
Hocam.
Sen ayarlarken biz Emine'ninkinden yürüyelim.
Ben dönmüyor bir.
Evet. Tamam, bir dakika Emine. El fenerim var.
Evet.
Bir şey düştü. Burada alüminyum folyo mu tamamen?
Evet.
Bu ise köpükten bir top. Dünya şeklinde boyadın.
Evet.
Peki anlat bize.
Hocam kartonu akrilik boyayla boyadım.
Kartonu ne yaptın, kartonun içini? Tamam, siyah yaptın.
Sonra burada ayın gölgesi kaldığı için dünyada görünmüyor gündüz olan tarafta.
Dur şimdi tam böyle ayarla, dünyanın üzerine kıpırdatmadan ayın gölgesi düşsün.
Yani güneş. Ya Zeynep şu kolumu çek.
İkisi de kıpırdamadan dursun ve güneşi öyle bir ayarla ki ayın gölgesi dünyanın üzerine düşsün.
Dönmüyor.
Deliğe koy, deliğe.
Deliğe koyuyorum olmuyor.
İşte deliği tam ayarlayamamışsın. Gölge bak şuraya bir yere geliyor.
Evet. Orada.
Bunlar yeri değişiyor mu?
Hayır, değişmiyor.
Işığın yeri değişiyor mu?
Aa.
Yani sen sadece güneş tutulmasını yaptın. Peki. Şuraya gelelim. Teşekkür ederim Emine. Evet.
Hocam benimki şu minik delikten.
Delikten mi bakacağız?
Evet hocam, buradaki delikten.
Peki deliğe yaklaşıyoruz.
Hocam benim ayım da hareket etmiyor.
Delikten. Delikten bakmaya çalışıyoruz ama bakamıyoruz çünkü delik aşağıda.
Görünmüyor mu hocam?
Ha. Evet, gördüğünüz gibi yere oturan bir dünya var orada.
Aa, hocam dur kaldırayım.
Ha, kaldırdı. Şu anda gölgesi düşmüyor artık. Biraz indir. Evet, tamam. Tamam. Kendimi inşaatta gibi hissettim. Kaldır abi, kaldır abi, indir abi, az daha, az daha falan. <laughs> Evet, şu an güneş tutulması, ay tutulması yapabilir miyiz?
Hayır.
Ha, yok. Peki, senin de şekilleri bozuk da olsa kürelerinin tutulmayı anlatmış ama. Teşekkür ederim. Yani yükler oluyor. Şuraya gelelim. Eslem'e gelelim. Eslem'in şöyle üstte bir yer açmış gördüğümüz gibi. Burası ayın dolanma yeri, doğru mu?
Evet.
Burada el feneri var. Şurası bakma yeri.
Evet.
Evet, bakma yerine geldiğimizde dünya güneşin tarafında, ay diğer tarafta. Yani şu an ay tutulması, ay tamamen karanlıkta kalmış.
Evet.
Şimdi bunu yer değiştirebilir miyiz?
Evet.
Peki güneş tutulmasını görmek istiyoruz. Acaba görebileceğiz mi?
Tabii ki göremedik. Çünkü delik biraz daha sağda olsaydı şu an dünyanın ha bak şu an ucu gözüktü gölgenin, evet. Evet Eslem, şu an oldu. Şu an güneş tutulması da oldu. İçinde siyah boyasaydın süper olurdu. Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Evet, geldik şuraya.
Bu şekilde önce pastel boyayla arka tarafı boyadım.
Evet, boyamaya çalışmışsın bence.
Evet.
Boyamamışsın da boyamaya çalışmışsın.
Bu şekilde bu kürelerin yarısını kesip böyle ipi geçirdim.
Evet. Tamam.
<laughs> Böyle de tutulma oluyor ama dönme kısmını tam yapamadım.
Evet, sadece ay tutulmasını yaptın.
Evet.
Şuradaki delikten yap tutsak ışığı olmaz mı? O zaman olur işte. Niye sadece bunu yaptım diyorsun?
Yok, sadece dönmüyor.
Evet. Şu an ayın gölgesi değil dünyanın üstüne düşmek, dünyayı kapatıyor. Yani ay çok büyük seçildiği için böyle oluyor. Ama mantığını anlamış oluyoruz. Şu yanındakine de bak, gösterir misin bize? Onun sahabı yok. Sahibi şu an kendisi geziyor. Sahibi yok, arkasından konuşalım. Niye konuşalım arkasından? Siyahlığı çok güzel. Yani kapkara olması çok güzel. Keşke buna da bir delik açıp güneşin olduğu yeri buradan bir delik açıp tutsaydı çok daha iyi ve yine bunları değiştirip tutsaydı süper olacaktı. Ama o kadarını düşünmemiş. Lakin topların duruşu, kağıtlar gerçekten cici duruyor. Evet, cici kızlar diyoruz. Elif'in. Evet, şuraya geldik, İlayda'ya geldik. İlayda'cığım, ne yaptın?
Hocam.
Güneşle dünyanın büyüklüğü birbiriyle aynı gözüküyor. Değil mi? Aynı toplar. Haydi bakalım bize aydınlat da öğrenelim. Güzel siyah olması güzel. İyi siyah yapmışsın.
Hocam kendim boyadım.
Anam. Tamam, ışığı aç bakalım. Tek tek neyle, hangi boyayla boyadın?
Sulu boyayla boyadım hocam.
Sulu boyayla. Tamam. Şimdi hadi bakalım tutulma yap bize. Işık havaya bakıyor şu an ha, farkında mısın? Tam arka arkaya tutman lazım. Arka arkaya tuttuğumuzda şu an niye düzgün olmuyor İlayda? Çünkü büyüklükleri eşit olduğu için. Keşke birini daha küçük ya da daha büyük bir top yapsaydın. Mantık olarak, kutu olarak güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş İlayda. Topların seni yaktı. Eline sağlık. Keşke daha büyük ve daha küçük iki top olsaydı. Tamam. Teşekkür ederim. Evet.
Şuraya geldik. Eylülcüğümün harika şekilli dünyası ve ayına geldik. Aynısı tıpkısı olmuş dünya ile ayın. Daha gölge göremiyoruz.
Burada.
Sevgili Eylülcüğüm, gölge bunun üzerine düşmeli. Bir de yer değiştir bakalım, bir görelim. İçi siyah değil de belli olmuyor Eylül. Evet, Eylül şu an dünya ile ayı tekrar monte ediyor. Kendisi çalışıyor gördüğünüz gibi. Şu an dünya düştü. Dünya tersine dönse vazgeçmem şarkısını Müslüm'den çalıyoruz. Evet, düşüyor mu ayın gölgesi dünyanın üstüne?
Düşüyor.
Düşüyor. O kadar büyük ki tamamına düşüyor işte. <laughs> Sorun orada. Daha küçük yapsaydın süper olurdu Eylül. Canım benim. El fenerin çok güzelmiş. Pembiş pembiş. Ama bunu daha küçük, bunu daha büyük yapsaydın harika olurdu.
Küçük zaten.
Evet. Şuraya gelelim. Şuraya geldik.
Şöyle.
Şuradan mı bakıyorduk?
Evet hocam, bekle hocam. Işık açılmadı.
Tutabiliyor musun? Evet, ışık şu an yukarıya tutuyor ha, gidiyor.
Evet ama
Aşağı ha. Az daha düzgün ha.
dünya
Evet, şu an oldu. Şu an güneş tutulması oldu. Ay tutulması yap.
dünya açılması hocam, biraz aynı yerini değiştirmem geldi. Yukarıda.
Ne kadar zor onun değişmesi kız.
Hocam şey yöntemini buraya hocam. Şöyle ama yok, aydınlık.
Kameraya kafa atan kız.
<laughs> Hocam olmadı. Oldu. Olmadı. Hocam açılması olmuyor.
Tamam, canın sağ olsun. Ama çalışılmış, uğraşılmış, bir şeyler yapılmış. Yani mantığını anladığını düşünüyoruz. Evet. Şuraya geldik. Azra'nın bacısının yanına. Evet. Dev gibi bir ay var orada. Şu an ay tutulması gerçekleşti. Tamam, aldık, kabul ettik. Hadi güneşte tutulması gerçekleşsin bakalım.
Hocam burada ne değişiklik var şimdi? Dünyaya hiçbir şey olmuyor.
Çünkü ayın çok büyük. O yüzden Ecrin, ayın çok büyük. Evet, teşekkür ederim. Evet, şuraya geldik. Evet. Kim bu? Bir selam ver kız. Evet. Şurada bakıyoruz. Dünya ile ay kanka bunlar. Yan yana geziyorlar.
Hocam böyle.
Evet, böyle oluyor diyorsun. İşte çok yakın tuttuğun için iyi gözlemlenmiyor. Biraz daha geniş bir şeyden şöyle uzaktan çizsen, biri ay buraya gelse, sonrasında buraya gitse daha güzel olurdu. Ama uğraşın güzel. Şuraya geldik. Merhaba, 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 merhaba. Şuradan tutalım. Çünkü buradan karanlık çıkıyor. Evet, içini neyle boyadın?
Akrilik boyayla boyadım.
Akrilik boyayla boyamış bu kızcağız. Evet.
Hocam böyle oluyor.
Işık yanıyor mu şu an?
Yanıyor.
Yanıyor ama aydınlık olduğu için dur bir dakika şöyle yaklaştırayım.
Evet hocam, aydınlık olduğu için
Bakın ayın gölgesi dünyanın üzerine düştü. Şu an o bölgeler güneş tutulmasını yaşıyor. Peki bize ay tutulması da yaşat. Bakın nasıl yapmış. Onu da görelim. Yukarıyı çember şeklinde, daire şeklinde kesmiş, ayırmış. İkisini komple yer değiştiriyor. Ve şu an tabii aydınlık olduğu için sınıf çok belli değil ama el fenerinin ışığı tamamen dünyanın üzerine düşüyor ve ay tamamen karanlıkta kalıyor. Yani büyüklük olarak çok güzel olmuş. İçinin siyah olması da iyi olmuş. Perdeyi biri çekti. İyi etti. Allah razı olsun. Bence çok güzel olanlardan bir tanesi olmuş. Evet. Şuraya geldik. Şöyle önce sahibine bakıyoruz. Evet. El feneri tutuyoruz. İyi. El feneri de bizim eski bu iyi işler el feneri ha. Geçen sene hatırlıyorsanız şımbıl şımbıldı. Evet, bakın şu an ayın gölgesi dünyanın üzerine düştü. Güneş tutulması gerçekleşti. Şimdi de ay tutulması yapar mısın? Ayla dünya dolandı birbirine. Evet, geliyor. Evet, gördüğünüz gibi güneş, dünyanın gölgesi bakın burada kocaman. Aya hiç ışık düşmüyor. İşte bu da ay tutulması oldu. İçini nasıl yaptın? Keçe mi bu? Ne bu? Keçeyle yaptın. Güzel. Gayet güzel olmuş. Tebrik ederim. Şimdi şuradan Zeynep'inkini alalım. Buradan iyi gözüküyor. Öbür tarafa gelince ışıktan karanlık düşüyor. Ha, Zeynep'i de bir görelim ama Zeynep de bu. Ha, çok sevinçli bir kızdır kendisi.
Evet, güneş şekli de yapmış gördüğünüz gibi.
Bunu burada açtığım zaman
Diyor ki ödevim şekil, önümden çekil diyor. Evet, bakıyoruz. Güneşten gelen ışık dünyaya düştü. Dünyanın o yüzü aydınlık. Ay ise tamamen karanlıkta kaldı. Şimdi bu ne? Ay tutulması. Gördük, kabul ettik.
bunda buradan güneş tutulması oluyor.
Çeviriyoruz. Evet, bakın. Şöyle baktığımızda birazcık birazcık bana doğru çevir ayı. Yok, o kutuyu değil, ayı.
Şöyle.
Yok, çok çevirdin. Dur. Bakın, tabii ayı biraz büyük seçmiş. O yüzden dünyanın bayağı bir kısmını gölge kapladı. Ama şu an güneş tutulması da oldu. Şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi yani kutunun dizaynı gerçekten çok güzel ve sağlam. Yani gayet iyi. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Şimdi geri dönecek olursak yapılan çalışmalar bence gayet güzel. Tabii ki bazı acemilikler oluyor. Ama bu etkinliğimizde amacımız şuydu. Işığın opak cisimlerden geçememesinden dolayı oluşan tam gölge mantığıyla ayın gölgesinde kalan kısımlar güneş tutulmasını, yani ayın yeni ay evresinde olan bir olay, yine aynı şekilde ayın dolunay evresinde meydana gelen olayla güneşin gölgesinde ay kaldığı zaman da ay tutulması meydana geldiğini kızlarımız bize gösterdiler. Aslında daha başkaları da vardı ama biz güzellerini çektik. Yapan herkesin eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Görüşürüz diyorlar bakın. Abone olmaktan başka videoları izlesinler, izlesinler, öğrensinler.